Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani SONOYUNCU Titanyum'da çekiliş yapacağım. Çekiliş 20 aboneye ulaştığında başlayacak. Yani bir hafta sürecek. Bir haftanın sonunda açıklayacağım. Öncelikle yani çekilişin şartlarını söyleyeyim. Yani kanalıma abone olup like atmak, bu kadar basit. Yani zor olmasa gerek. Ve çekilişteki ödüller şunlar olacak. Birinciye yani 3 tane vidir kafası. Yani o da eşittir bir fener olduğu için. Yani birinciye bir fener. İkinciye yani zincir set P4K3 tag 1 ile. Üçüncüye de 32 tane ender incisi. Dördüncüye kafa. Yani HD kafa vereceğim. İşte bu kadar. Yani like atıp abone olursanız çekilişe katılmış sayılırsınız. Yani benim size bu arada bir sorum olacak. Bu spawnerlar karanlıkta mı daha verimli yoksa normal şeyde mi, ışıklı halde mi daha verimli? Onu bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim bu arada. Eğer ileriki zamanlarda böyle bu tarz video gelmesini isterseniz falan claim tanıtımı falan çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.